Resim dersi almadığını söylediğine göre ilk kareden başlamamız gerekiyor. <laughs> Ya da ilk daireden demeliyim. <laughs> Senin için çok hızlı mı gidiyorum?
Bu nasıl Squidward?
Ama bunu nasıl? Mükemmel bir daire. Tekrar yap. Tekniğini göster bana.
Şey, önce kafayı çiziyorum. Sonra üzerindeki bazı detayları siliyorum. Ve bir, iki, üç daire gibi bir şey.
Ver şunu bana. Daireleri unut.
Oo, çok iyiydi Squidward. Ben de deneyeyim. Aa, bak Squidward, seninle birdir bir oynuyoruz. Alttaki sensin.
Ver şunu bana. Birbirinin hiçbir sanatsal değeri yoktur. Şimdi ne yapıyorsun?
Yırtık resim tekniği deniyorum. Bir demet yırtılmış kağıt alıyor ve ondan yeni bir resim yapıyorsun. Bak bu sefer sen üstesi... Oldu mu?
Bana bak, sen sanatçı olmak istiyor musun, istemiyor musun?
Affedersin Squidward, seni dinliyorum.
Pekala Sünger Bob. Şimdi dikkatle izle. Mermerine bak. İçindeki heykeli hayal et. Ve sonra nazikçe...
Bu nasıl Squidward?
Çok güzel. Ha, yani şey yani bu bir heykel değil. İyi bir heykel için ee, vakit gerekir. Doğaçlama heykel yapılmaz ki canım. Kitabı takip etmeli. Kurallara uymalısın. Aksi halde amatörlüğü asla aşamazsın, anlaşıldı mı? Hem ayrıca bu burun hatalı olmuş. İşte şimdi sanat oldu.